Şu ateşini bir daha bir ölçelim bakalım senin.
Sen de pek evhamlı çıktın ha. Ölçtük 3 saniye önce. 37 çıktı.
Evet, al bakalım kekik çayını.
Ay sağ ol.
Vallahi nasıl içeceksin bilmiyorum. Acı biraz.
1000 ton ilaca değişmem ben bunu ha. Bir içerim ben onu. Hop kalkarım ayağa şimdi. Ah bayramdır. Merak ediyor beni. Ay diyorum iyiyim, gerek yok gelmene, dakika başı yok. İkna olmuyor, ille görecek.
Neriman? Ne oldu? Kızdılar sana değil mi? Halbuki söyledim, ben yaptım, benim yüzümden oldu dedim abine ama dinlemedi beni herhalde.
Burada biraz sizinle oturabilir miyim?
Tabii ki geç. Şu terlik vereyim sana.
Hoş geldin kızım. Geç, buyur otur.
Gel kuzum gel.
Rahatsız ettim ama biraz ev soğuktu bizim. Üşüdüm de.
Ne oldu, kalorifer mi bozuldu?
Evet, kalorifer bozulmuş. Aslında ablamlara giderdim ama onlar da yoklar. Biliyorsunuz zaten o yüzden yarın bakacaklarmış ama kalorifere ben azıcık ısınayım zaten giderim.
Olur tabii, saçmalama, iyi ki geldin.
Babanı da alıp gelseydin kızım. Soğuk havada üşümesin, hastalanmasın adamcağız.
Yok. O iyi.
Neriman. Ne oldu kuzum? Hah.
Üşüyorum da biraz.
Ha. Ne yapalım? Dur. Şunu ben örteyim sana. Gel, gel örteyim.
Ege, sen hadi Neriman'a bir bardak çay getir, içi ısınsın.
Benim canım. Üşümüş.